Bugün imzalayacağımız mutabakat e, zaptı Birleşmiş Milletler Mülteci Yüksek Komiserliği ile bu hususta hala hazırda birlikte yürüttüğümüz çalışmaları e, kuvvetlenecek ve ilerleyen günlerde göçmen ve mültecilerin yerel halkla bir arada huzur içerisinde yaşaması amacıyla gerçekleştireceğimiz tüm çalışmalar için gerçekten önemli bir destek sağlayacaktır. O açıdan tarihi bir an olarak tanımlıyorum. Bu vesileyle Birleşmiş Milletler Mülteciler Yüksek Komiserliği'nin İstanbul Saha Ofisi başta olmak üzere tüm ekibine süreç boyunca bizlerle beraber hareket ettikleri ve büyük emekleri için teşekkürlerimi sunmak istiyorum. Umuyorum ki bu mutabakat zaptını takiben daha entegre ve bir partnerlik yapısı içerisinde ve özellikle bunu bir başlangıç olarak gören ve geliştirmeye, gelişime açık bir biçimde ortak akılla süreci yöneterek, görüşmelerimizi hızlandırarak önümüzdeki yıllarda daha güçlü işbirliklerini hep birlikte inşa ederiz. Emeği geçen herkese teşekkür ederim.